Bakalım neler göreceğiz. Merhaba. Güzel taş. Minnoşum çok güzel bir taş bulmuş. Desenli. Harika bir taş. Evet, ağaç akik. Ağaç fosili.
Harika bir ağaç akik.
Siyah akik bulduk. Siyah akik.
Çok güzel gerçekten ve büyükmüş.
Gördün mü? Güzel mi?
Çok güzel. Evet.
Güzel.
Taşların hepsi güzeldir.
Işık geçiren kırmızı bir akik bulduk. Böyle güzel. Harika bir ağaç akik daha.
Evet, çok güzel.
İşte bir ağaç akik daha. Güzel.
Karanlıkta taş ararken biz ellerimizde fener.
Akikler.
Üç kişi çalışıyoruz.
Böyle. Bunları almıyorum.
Güzel değiller çok.
Güzeller ama ben taşları, küçük taşları alıyorum. O kadar büyük taş toplarsam evim taş dolar. Enteresan taş. Siyah akik daha bulduk. Burada siyah akikler var. Ağaç akikler var. Ama siyah.
Çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Doğaya bıraktım. İşte bir siyah akik daha. Halacığımla bulduk.
Burada da bir ağaç akik var.
Güzel değil mi? Evet. Doğaya bırakıyoruz.
Evet, bunu özgürlüğüne fırlatıyorum.